Bir gün bir imza attım ve hayatım değişti. Hani Orhan Pamuk diyor ya, bir gün bir kitap okudum ve hayatım değişti. Ben de bir gün bir imza attım ve hayatım değişti. Bu imzanın üstünden 5-6 ay geçtikten sonra bir sabah kalktığımda bir kanun hükmünde kararname ile artık üniversite hocası değilsin, artık devlet memuru değilsin, hani ellerinden gelse neredeyse vatandaş bile değilsin diyecekleri bir noktaya geldi. Beklediğimiz bir şeydi. Yani hiç de şaşırmadık bu ülkede muhalif olmanın, doğruyu söylemenin bir bedeli olduğunu her birimiz biliyoruz. Bu da bizim payımıza düşendi. Elle gelen düğün bayram dedik ve kabul ettik tabii ki. Ama KHK'lı olmak, üniversiteden ayrılmak tabii ki bizim için sadece bir kavşak değişimiydi. Yol devam ediyordu ve biz yolumuza bir başka kavşaktan döndük ve devam ettik. Bir kısmınızın bildiği gibi Mersin'de kültürün, sanatın, kitabın okuyucuyla ve öğrenciyle buluşmasını sağlamak için Kültürhane isimli bir kütüphane, kafe, sanat merkezi, kültür merkezi bir yer kurduk. 3. yılını tamamlıyor. Orada gençlerimizle, Mersin'in değişik kesimleriyle çok güzel üretimler yapıyoruz. Bilgilerimizi paylaşıyoruz. Çünkü hepimiz hayatın başka bir yanını biliyoruz. Yani ben bunu üniversiteden çıktıktan sonra çok net gördüm. Evet, ben üniversite hocasıydım. 25 yıl orada hocalık yaptım ama ziraatı bilmiyormuşum. Kentleşmeyi bilmiyormuşum. Ya da bilişim teknolojilerine ilişkin bir şeyler bilmiyormuşum. Kültürhanede onu anlatan arkadaşım olduğunda ben öğrenci oluyorum. Benim uzmanlık dalım olan bir şeyde de ben hoca oluyorum. Rolleri değişiyoruz böylece. Tabii ki hayat başka yollarda açtı. Bu son yerel seçimlerden sonra biliyorsunuz dezavantajlı kesimlerin ekonomik, sosyal, kültürel, siyasal hayata katılımının etkili araçlarından birisi olan kooperatifler hızla kurulmaya başlandı. Biz de Mersin'de Mezitli Üretici Kadın Kooperatifini kurduk. Sohbetimizin sonunda, toplumsal cinsiyet sohbetimizin sonunda arzu ederseniz soru cevap kısmında kooperatifleşme süreci, kadın kooperatifleri ve benzeri konularda da sizinle sohbetimizi sürdürebiliriz. Şimdi inanmayacaksınız ama ben bunu kayıt dışı söylesem heyecanla doluyum. Yani 60 yaşında bir insan hala heyecanlanır mı? Vallahi heyecanlanıyorum. Bu kadın kooperatifi beni hem çok mutlu ediyor hem de çok heyecanlandırıyor. Tanımadığım kadın gruplarıyla bir araya geliyorum. Onların ekonomik gelişimine nasıl katkıda bulunacağız? Birlikte konuşuyoruz, dostça sarılıyoruz falan. Yani böyle inanılmaz bir şey. Onu anlatmaya başlarsam toplumsal cinsiyete başlayamayacağım ama yani bu bir arada olmak, yan yana olmak, omuz omuza olmak inanılmaz bir şey. Yani bundan daha büyük bir güç yok aslında.
Dolayısıyla buradan da sevgili dostum Oya ile başladık zaten. Nasıl Adana Koop, tabii Nazım'ı unutmayayım, o benim hem sevgili öğrencim hem kooperatifte de yol arkadaşımız olacak. Biz kooperatif konusunu konuşmaya başladık. Yani Adana'da da birden çok belki kooperatifi aynı anda size birlikte tabii ki sürpriz olarak sunmayacağız. Çünkü siz de içinde olacaksınız. Biz kimle yapacağız ki bu kooperatif işlerini? Hep birlikte Adana'da da birkaç tane kadın kooperatifini oluşturacağız ve birlikte kadınlarla birlikte el birliğiyle güçlenmemizi arttıracağız. Şimdi sevgili dostlarım,